Merhaba arkadaşlar. Bugün 15 Ekim 2025. Damlamaları toplamak için tarlaya geldim. Arka uçlarını söküyorum. İşte şu an toplamaya hazır hale getireceğim. Bu hafta sonunda inşallah gelip toplayacağım. Tabi bu yıl ektiğim bir incir var. Damlamayı sökerken şunu fark ettim. Şöyle küçük küçük incirler tutmuş. Şurada var, şurada var, baya. Şurada var. Yaz boyunca bu incir ölüm kalım savaşı veriyordu. Tabi sonra damlamayla düzenli sulayınca yaşadı çok şükür. Ay, incir de tutmuş. Ay, yine fark ettim ben bunu. Maşallah ilk yılında incirini de vermiş. Bu incir ağacı ortağımın, Ali eniştemizin. Onun için ekmiştim. Ama maşallah ilk yılında incir de verdi. Dalından ekmiştik. Dal olmasına rağmen hani kökü yoktu. Sonradan köklendi. Ekim ayında incir tutmuş. Umarım bunları olgunlaştırır, yiyebiliriz. Bayağı da var üzerinde, belki hani 20'ye yakın vardır. Daha fazla bile vardır. Bu da güzel oldu bunu böyle görmemiz. İnşallah gelecek yıl şuralara ektiklerimizin hepsi tutar. Tabi onları kontrol etmedim. Belki onlar da tutmuştur ama yaz boyunca gidip geliyordum. Hiç fark etmedim ama şu an fark ettim. Yeni tutmuşlar çünkü. Öncesinde tutsaydı muhakkak fark ederdim. Yani bunlar son 10 günlük bir şey. Son 10 günlük bir şeydir yani. Bak, görebiliyor musunuz? Şurada bak. Tutmuş. Maşallah diyelim. Ortağımıza hayırlı uğurlu olsun. İşte bugün şu damlamaların arkasını bağlamıştım. Oraları söküyorum. Toplamaya hazır hale getireceğim bugün. Hava şartları imkan verirse de cumartesi günü gelip toplayacağım her şeyi inşallah. Bugünlük burada yapacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.